Start Stop Türkiye'den tekrar merhabalar. Herkese hayırlı pazarlar dileyelim. Aracımız Tunceli'den misafirimiz iki bin on iki model, pardon, kaç modeldi? iki bin on altı. iki bin on altı model Honda Civic. Aracımızın montajına başlıyoruz. Aracımıza anahtarsız giriş, anahtarsız çalıştırma, uzaktan çalıştırma, telefon kontrol sistemi, camın durumuna göre şifreli giriş, paket kurulumlarını başlayacağız. Eski anahtarlarımız bu şekildeydi. Artık buna ihtiyacımız kalmayacak. Biz montaja başlıyoruz. Keyifli seyirler.
I, I, I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold, behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. Uh. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough climb.
Cause I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I don't lie at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I don't lie at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon.
Evet arkadaşlar, aracımız iki bin on altı model Honda Civic Tunceli'den misafirimiz. Sabah erken saatlerde geldi. Yine biz de işini erken bitirip inşallah yolcu etmiş olacağız. Murat Ustam, yüzde kaçlık kısımdayız?
Abi yüzde altmışlık kısmı geçtik. Yüzde kırklık bir kısım kaldı.
Yavaş yavaş
Start Stop Türkiye'den herkese mutlu pazarlar. Biz biz mesainin başındayız.
çalışmaya devam.
Pazar günü de olsa. Müşterilerimiz uzak yerlerden geliyor. Onları mağdur etmemek adına pazar günümüzde çalışıyoruz.
Start Stop Türkiye'de hizmete devam diyoruz.
Hizmette sınır yok. Tam sağ prese devam. Evet Murat Ustam, bitirdik, topluyoruz.
Evet abi, yüzde beşlik bir kısım kaldı.
<laughs> O da son plastikleri takmak he.
Aynen abi.
Şöyle canlı canlı da bir deneyelim. Birazdan tanıtım videosuna geçeceğiz ama aracın içerisinde olduğumuz için direkt marş bastı tabii ki. Uzakta olduğumuz zaman bekleme süresinden sonra marşını basıyor. Bakın stop da etmedi zaten. Hemen bir açmaya basıp ondan sonra stop ediyoruz. Çekim mesafesinde olduğu zaman. Evet, Tunceli'ye hayırlı olsun diyelim. Biz artık tanıtım videosuna geçelim he Murat Ustam?
Geçelim abi.
Start Stop Türkiye'den tekrar merhabalar arkadaşlar. Aracımızı bitirdik. Final videosunu çekiyoruz. Aracımız iki bin on altı model Honda Civic, Tunceli'den misafirimiz. Aracımıza anahtarsız giriş, anahtarsız çalıştırma, uzaktan çalıştırma, telefon kontrol sisteminin kurulumunu yaptık. Kapılarımız açık pozisyonda, camlarımız inik, otomatik cam kaldırma da var aracımızda. Uzaklaşıyoruz. Mesafeden çıktığı anda otomatik olarak kapıları kilitliyor ve camlarını kaldırıyor. Sıralı olarak. Yine yaklaştığımızda mesafeye girdiğinde otomatik olarak kapılar açılıyor. Sistemimizde uzaktan çalıştırmamız mevcut. Şöyle gösterelim. Marş emrini gönderiyoruz. Aracımız çalışmış pozisyona geliyor. Yine uzaktan stop edebiliyoruz aracımızı. Sistemi bir de içeriden gösterelim. Butonumuzu orijinal kontak yerine yerleştirdik. Bir bastığımızda teyip aksesuar ekranımız açılır. Bir daha bastığımızda ana kontağımız gelir. Frene basıp butona bastığımızda aracımız marş emrini alır ve çalıştıktan sonra kırmızı ambiyans rengine döner. Yine frene basıp butona bastığımızda aracımız stop etmiş olur. Aracımızı eğer direkt çalıştırmak istersek frene basıp butona bastığımızda aracımız marş emrini almış oluyor. Yine frene basıp stop ettiriyoruz aracımızı. Şimdi bir de telefon kontrol sistemini gösterelim. Evet, telefon uygulamamızı da yaptık. Sistemi devreye sokalım. Kapılarımız kilitli. Kapılarımız açık. Marş emrini gönderelim.
Aracımız çalıştı. Yine aracımızı stop ettirmiş olalım. Aracımızın orijinalinde bulunan bagaj açmamızı da yine telefon üzerinden açıp kontrol edebiliyoruz. Tunceli'den gelen müşterimize hayırlı olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.